Fıstıkağacı, Rumeli Kavağı, Söğütlüçeşme. İstanbul'un eski semt adlarında ağaçlar çıkar karşımıza. İçinde ağaç adı olan nice semti vardır İstanbul'un. O yıllarda sadece semt adlarında değil, İstanbul haritalarında da ağaçları görürdük. Günümüzden üç yüz dört yüz yıl önce çizilen İstanbul haritalarında ağaçlar boy vermiştir. Öyle ki Kız Kulesi'nde bile ağaç olduğunu görürüz. Evet, çok eski tarihlerde İstanbul haritalarında Boğaz'ın içindeki o küçük adacıkta, o kayalıkta bile bir ağacın boy verdiğini biliriz. Salah Birsel'den bizzat dinlemiştim. Üsküdarlı bir halk şairi Kız Kulesi için yazdığı şiirde orada, o kayalıkta bir iğde ağacı olduğundan söz etmiş. Nazım Hikmet'in ünlü Saman Sarısı adlı şiirini anımsayın lütfen. Uzun bir şiirdir ve şiirin son dizelerinde Nazım Paris'teki kestane ağaçlarından söz eder. Yani Paris'teki kestane ağaçlarının İstanbul'a ne ilgisi var demeyin. Nazım Hikmet der ki o dizelerde Paris'in kestane ağaçlarının atası İstanbul'dan gitmiş. O ağacı bulmalı, gölgesinde yatmalı. Nazım Hikmet sürgün döneminde vatan hasretini böyle anlatır. Paris'teki bir kestane ağacının gölgesinde yatmak. Neden? Çünkü İstanbul'dan götürülmüş. Götüren de Bachelier. bin altı yüz on beş yılında bir Fransız tarafından götürülmüştür. İstanbul'dan gitmiştir Paris'in kestane ağaçları. Ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında Varlık dergisinde bir şiir yayımlanır. Şiirin adı Ağaç. Bu şiirde adı geçen ağaç İstanbul'un ağaçlarından biri değildir. O yıllarda Necip Fazıl Kısakürek Ağaç adında bir edebiyat dergisi çıkarmaktadır. Ve Orhan Veli Oktay Rıfat o dergiye şiirlerini gönderirler. Necip Fazıl şiirlerin basılacağını söyler ama şairler dergiyi ellerine aldıklarında heyecanla sayfalarında şiirlerin olmadığını görürler. Bunun üzerine Ağaç adlı şiiri yazarlar. O şiirin adı Ağaç, Necip Fazıl'ın dergisinin adıdır. Taşımı ağaç yedi, taşımı ağaç yedi. Düşmedi taşım, düşmedi taşım. Bu dizelerde Orhan Veli ve Oktay Rıfat'ın Necip Fazıl Kısakürek'e sitemi vardır.